Ben arkalarını dolaştım beyler. Gitmeye çalışacağım ama bakalım.
Bomba var mı görebiliyor musunuz?
Bakıyorum.
Ortada iki kişiler. Bir kişinin arkasındayım.
Hiç görmüyorum bomba da kutuyu
Sen neredesin orada, tek başınasın.
Bir kişiyi öldürdüm.
aynı anda gitmeyin kutuya.
Bir kişi daha var. Onu da alacağım şimdi. Tamam, bir kişi kaldı orada.
3 molotofum oldu.
Ben buraya bomba bıraktım ya.
Harika.
Daha 5 çıkmadı daha.
İleri görüşlü.
Bayağı ileri görüşlü.
Nereye oynamak istiyorsunuz?
Şu olsun soldaki.
Baraj.
Alev makinesiyle mi girişsem shotgun'la mı?
Dal mı?
Karşısı 3 kişi olacak ama. Selim, oyunun Amerikan versiyonunu bulmak lazım bir yerden ya. Gördün mü abi şeyleri?
Evet.
Abi inanılmaz ya.
Kafa kopuyor ya.
Bizimki şeyli.
Kafa kopuyor, kol bacak kopuyor abi. Bombayı bir atıyorsun, kollar kafa, bacaklar uçuşuyor havada.
Evet, Avrupa versiyonu şey.
Keşke bilseydik de abi önceden öyle alırdık ya.
Sansürlü.
Hiç aklıma gelmedi vallahi.
We've heard there are supplies in the area. But there's uniforms skulking around too.
Ağaç gibi dalmayın oğlum kutuya.
Watch each other's backs.
Aç aç. Sağdan aşağı suya.
Benim olacak.
Benim şapkanı yesinler.
<laughs>
Bir kişi geliyor.
Bodrum'daki emekli şey gibisin lan, subay gibi.
Evet, karşıda biri var.
GTA yerde.
Kalsın orada o.
Good to go. All done, let's go. Oh, he's dead! Boom!
Herkes çalışıyor arı gibi.
Bombaları da şöyle salladım mı?
Hadi ben ileride kaldım. Kim var arkamda?
Vela aklınızda olsun bu arada, çakı yaparsanız, yani olan çakının üstüne çakı yaptığınız zaman hepsini sayıyor, tutuyor.
Ben varım.
Yoksa önünde galiba.
Evet, onu çakılayacağım abi şimdi, ona gidiyorum ben de.
Ha, yukarı çıktı herif.
Evet.
Güzel. Suya gitti.
GTA gene.
Ha yerde.
That one sure is dead.
Ben buraya bir bomba bıraktım, geliyorum.
All done, let's go.
Bizim tarafa doğru döndüler.
All right, man, let's go.
Herif karşıda sağda.
I'm set, watch your ass.
O sağdakine bakıyorsunuz değil mi?
Evet evet. Burada hala.
Bomba attı.
Arkadan da geliyor, bomba attılar bir tane.
Ben de attım.
Hadi be.
Ben de attım.
Ben yaralandım, dikkatli olun.
Karşıda Göksu.
Geldim Levent, bekle.
Nerede Levent? Yukarıda, arkada mı? Sağda mı?
Göremedim tam, evet. Yaklaşıyor ama bana doğru.
Aldım.
Dur bakayım. Evet sağda.
Sağdaki adamı aldım.
Bana göre sağda.
One less uniform.
Çok.
Onu indirdim.
Back in there.
Eyvallah, süper.
Öbürü yukarıda. Herif bakıyor oradan. Sağdan.
Senin buralarda abi, buralarda, buralarda.
Kim ya? Köşeden beni indirdi.
Güzel.
Well, wait a sec, I'm fixing you up. All done.
Levent oradan gelirse herif tut herif. Bize vurabilir.
Come on, watch your ass. Come on, get your ass up.
O yukarıda.
Fucking cover me, I gotta patch up.
Buradan geliyor. Şimdi alacağım onu okla.
Kaçıyor abi o, kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Hmm.
Buradan önüne çıkalım.
Bombamı patlattı arkadan. Nasıl kaçıyor bak gitmeye.
Oh, look at me.
Bombamdan da gitti herif arkada. Ha, önümüzde bomba var Göksu. Gitme.
Bizim değil mi? Aa, bizim değilmiş, evet. Eyvallah.
That's one. Wait up.
Cihan bize yaklaş istiyorsan tek kalma orada. Çok dağıldı şimdi. Göksu sol aşağı gitti.
Şey
Cihan sağ arkada kaldı. Biz ortada kaldık.
Geldim geldim, geri geldim.
geldim geldim. Şeyi enerji aldım ya.
Aa, adam var burada, adam var. Aşağıda adam var.
Cover me, gotta patch up.
Gelecek şimdi Göksu.
Aşağıda adam var, işaretlenmiyor.
Wait up.
Yaralandım çok kötü. Ölüyorum.
Let's go.
Oo.
Bu arada ben bu tarafa arkanıza bakıyorum.
Bekle.
O molotofu atan Allah razı olsun ya.
Ben. Ama indirdi beni. Heh. Bana enerji lazım ya.
Ben verebiliyor muyum diyeceğim de pert mi kullanmam lazım?
Yok. Şuradan kutuyu paket almaya çalışacağım da. Burada yok.
Arabanın oraya bomba bırakıyor. Evet, buraya, tam şuraya bırakıyor.
Okey. Bir tane ben buraya bırakayım.
Ben enerji bulmaya çalışıyorum Göksu, şu soldan inşallah ölmem. Ne varmış?
Geldim.
Kutunun oradayım Göksu.
Geldim geldim. Bekle.
Keep breathing. I got this. Get back in there.
Yukarıda kayaların orada.
İki kişi var orada.
Tam ortada.
Benim çakı yapmam lazım. Onun için ben biraz ayrılıyorum abi. Kusura bakmayın ama.
İşaretledim.
Arkadan da geliyor.
Ulan herif vuramadım ha, iyi mi?
Oh, look at that.
Yaralandı.
Size yanaşmaya çalışıyorum.
Temizleyin abi.
Abi bak biri işte dinleyerek giderse mesela enteresan bir şey olabilir.
Tabii tabii. Ama işte karşıda eğer adam dinlenmeyen perk varsa göremiyorsun herifi o zaman.
Bomba var beyler burada.
Vurdunuz mu bombayı?
Hayır.
Cihan.
I'm down! Keep breathing. I got this.
All right, you're good. Now get your ass up.
Dağılmadan en arkadaki kim? Gelsin biraz. Cihan yaklaş.
Senin biraz benim açılmam lazım abi. Çok. Burada iki kişi. Beni indirdi. İki kişi.
Abi ilk ben vurdum çivili sopayla ya. Bayağı ilk ben vurdum yani.
Down one uniform.
İşte dostum o olmuyor öyle bazen ya maalesef.
Benim vurma sesim geldi.
Kaçıyor piçe bak.
Herife bir şey olmadı ya.
Ona çok şikayet ediyor. Forumlarda falan herkes yazmış.
Abi bu nedir ya? Hiç ölmemiş olacaktık şu an mesela.
Hadi be.
Kurtarıyor musunuz?
Evet. Çok iyi be. Tamam, yarın tamir edeyim kendimi.
Altımızda yok mudur? Yoktur inşallah.
Karşısı dörtlendi gene. Ben arkalarını dolaştım beyler. Gitmeye çalışacağım ama bakalım.
Bomba var mı, görebiliyor musunuz mu?
Bakıyorum.
Ortada iki kişiler. Bir kişinin arkasındayım.
Hiç görmüyorum bomba da kutuyu
Sen neredesin orada, tek başınasın.
Tamam, bir kişiyi öldürdüm.
aynı anda gitmeyelim kutuya.
Bir kişi daha var. Onu da alacağım şimdi. Tamam, bir kişi kaldı orada.
3 molotofum oldu.
Ben buraya bomba bıraktım bir tane.
Herkese göre.
Var mı arkadan gelen bir şey kadar?
Bakıyorum da şu anda görünürde bir şey göremedim.
Önünüze bir kişi çıkması
Molotofla
Ya çok,
lazım.
gidiyorum.
çok gitme, öbür tarafa gidecek.
Hadi be, burada varmış biri. Atamadım molotofu. Alırsınız onu Selo.
İndir Göksu, indir şu.
Sağ ol.
İndirdim abi.
Molotof attı. Yandınız mı?
That one sure is dead.
Benim bıçakladı bu sırada arkadan biri.
Beni indirdi abi.
Uniform down! Keep breathing.
Çok güzel.
I got this.
Yan. Eline sağlık.
Keep breathing. I got this.
Sağ ol canım.
Come on, coward, get back in there. Cover me, gotta patch up.
Hadi be. Selo.
That fucker ain't getting up.
Kıpırdama.
Okey.
Sudalar.
Geldi arkadan.
Hadi be. Kaçamadım. Tutuyor musun onu? Evet. Çok iyi.
Jeneratörün oradalar.
Bir de onu mu aldın Selo?
Bir de onu aldım.
Of, çok iyi be.
Orada bir kişi daha var. Orada bir kişi daha var.
Of, adamın gözlerini yardım Selo.
Ne enerji ne bir şey kaldı ama.
Just a handful of
Tamam, ben artık çakıya uğraşmadan rahatlıkla
Seni kurtaramadım ama.
Olsun olsun.
oynayabilirim. Tamam abi, zaten baksana herife 14'e 0 kaldılar. Bitti yani olay.
Hey, tourist! Down! I'm hurt!
I'm down.
Oh, look at that! You got me!
Gel buraya. Gel buraya.
Oh, he's dead!
Gel buraya.
Evet, burada bir kişi daha var. Arabanın arkasında bir kişi var.
Şimdi seni de ararız. Çok iyi be buradan da bu açıdan. <laughs>
Biraz adaletsizce oldu o. Fırın şey tüple gelen kimdi abi o tüple?
Evet, bayağı bir.
<laughs>
<laughs> Ben buradan bir izledim, herifin üstü bayağı bir yandı. Çok iyi yapmışlar. Şey eriyor falan, çelik. Zırh eriyor.
Abi bombaydı ya.
Ya good good değil mi?